Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Vallahi bugün de hemen koşa koşa geldim hayvanlara bakmaya, neden? Akşam yine mesaiyim, işe gideceğim şimdi. Bu hafta hep öyle oldu zaten, geldim yarım saat yemine suyuna baktım gittim. Yani çok bir şey yapamadık. Ee, i̇nşallah bugün mesai olayı bitiyor, yine normal 5.30'da çıkmaya başlayacağım. Güzel videolar gelir diye tahmin ediyorum. Şöyle bahçeye geldim, bahçeyi sulacağız. Hayvanların yemine suyuna bakacağız, ee, ondan sonra gideceğim zaten. Yarın da pazar, büyük ihtimalle yetiştirirsem pazar günü bu videoyu izliyor olacaksınız siz e, videosuz kalmayın diye videoda çekeyim dedim. O de zamanım bayağı bir kısıtlı bugün. Şimdi dostlar ben bir bahçeyi sulayayım. O işlemler uzun sürüyor biliyorsunuz. Bir 10-15 dakika. Ondan sonra devam ederiz. Evet dostlar bahçemizi suladık güzelce sulamasını yaptık. İki günde bir suluyor. Yine de gündüzleri sıcak olduğu için hemen yapraklar böyle buruşmaya başlıyor. Her gün gelsek her günde sulanır yani biberde sıkıntı olmaz. Hemen bir geçelim e, kümeslerimizin oraya hayvanlarımıza bakalım. Ben tam geçtim baktım aslında. Tekrar sizle bakalım genel kontrol yapalım. Bu hafta sırf böyleydim zaten. Geldim bir genel kontrol. Yemini suyunu verdim gittim. Şöyle. Burası devam. Bir andotlar var biliyorsunuz. Fazla bir sayıda bir andot yok. Çok bir beklentim yok bunlardan. E, çok bir şey çıkaramadık bunların zamanında. Fazla bir şey yok öyle takılıyorlar. Bakalım. Artık biraz daha bizim e, yaz bittiği için işlerimiz biraz daha hafifler. Yani normal işlerim benim hafifler. Buraya odaklanmam lazım. İşte buraya çok bu iyi, özellikle bir iki haftadır odaklanamadım. Mecbur yapacak bir şey yok. Dediğim gibi. E, bu arada Sussex Horoz e, maalesef Allah rahmet eylesin. Zaten biliyorsunuz e, problem vardı ayağında. Hani ölmeden dedik bir pilav üstü falan yaparız belki. Nasip olmadı. Yapacak bir şey yok. Bıramalarda bir sıkıntı yok. Geçen bir tanesi kuruttu biliyorsunuz. Dışarı saldım. 3-4 gün dışarıda kaldı. Kuruktan soğumuş. Bugün de 2 yumurta aldık buramalarda. 2 tane yumurtasını aldık. Kurku da soğutmuş olduk arkadaşlar. Şu an yatmıyor. ondan sonra devam edelim. Burada bir sıkıntı var. İşte bu bir bir tık moralimi bozdu benim. Bu Hollanda tepelerinden arkadaşlar. E, i̇ki tane hayvan kaybettik. İkisi de tavuk. Nedenini asla bilmiyorum. Herhangi bir hastalık yok. Bir şey yok. Hatta bak bir tanesi de orada yatıyor. Arkada. Yatanı görüyorsunuz mu? O da gidici bak. Yani geçen sene de aynı şey olmuştu Orlanda tepelerinde. Sakin oğlum sakin. Geçen sene de aynı şey olmuştu Orlanda tepelerinde. Yani tek tek gitmişlerdi. Vallahi bilmiyorum ya. İki tane tavuk kaybettik. Ne güzel dedik 10 tane tavuğumuz var nazar değdi. Ya hiçbir şey yok hayvan elimi alıyorum yok bir belirti yok bir şey yok yani. Bak, o da yatıyor o da gelecek o da yarına gider. 3 tane gitti 7 tane tavuk kaldı. Şu horozları bir ayıracağım acaba horozlardan mı diyorum bilmiyorum ki horozdan da olmaz ya bu kadar tavuk ölmez horozdan. Horoz kaç tane 1 2 3 4 5 5 tane horozumuz var. Yani 5 tane horoz var burada. Horozları bugün değil de zaman yok. Yarın ayıracağım. Ay yatıyor orada bak. Ya horozları şu yukarı alacağım arkadaşlar. Bir de öyle deneyeyim. Çünkü hayvanlarda hiçbir şey yok ya. Vallahi anlayamadım. 3 tane güper, güpe güzel hayvan gitti. Oluyor. Yani bütün hayvanlarını kaybedenler de oluyor. Biz de illaki kayıp yaşıyoruz. Bu kötü oldu. Warwick'lerde sıkıntı yok. Geçen bu tıksırık, kapsırı hapşırık vardı. Hapşırıp duruyorlardı. Birkaç tanesine var abi. ama sıkıntı yok. Bugün yine iki yumurta aldım. Bir tanesi de yatıyor. O da yumurtlayacaktır büyük ihtimalle. Biliyorsunuz geçen seneki anaçlarımız bunların altından da bayağı bir çıkardık. Ee, bu yıl çıkanlardan şu horozu değiştireceğim sadece. Horozu biraz gençleştireceğim. Ayriyetten ayrıyetten çıkan alttan gelen tavukları da bunlarla birleştireceğiz dostlar. Toplam 5 tane tavuğumuz var. Oradan da gelen 7-6-7 yedi, yedi tane neyse buraya getireceğiz birleştireceğiz. Süs bir 10 tane yapmamız lazım en az. En az 10 tane olması lazım. Morbeklerin en az 10 tane olması lazım dostlar. Bakın üst de nasıl yolunmuş. Oroz çiftleşeceğim diye. İşte bu tüye girecekler şimdi bunlar. Bunlar daha tam girmedi. Bazıları girdi de. Orozu ayıracağız zaten. Dedim ya. Dediğim gibi orozu değiştireceğiz. Bu orozu alacağız. Güzel bir hayvanlar tüyünü tamamlasın. Rahatlasınlar. Ondan sonra yeni orozlarını koyacağız bunların da. Yani emin olun bu hafta ben de çok ilgilenemedim. Aynı böyle size gösterdiğim gibi baktım baktım gittim. Yemi var mı var, suyu var mı var. Burada iki tane e, astrolop tavuğumuz vardı. Bir tane de mavi horozumuz vardı. O saldıran horoz biliyorsunuz. Bir tane abim istedi. Kıramadım. Normalde vermeyecektim onları. E, nasıl diyeyim? Ya sadece yumurtasını yemek için bile kendimi ayırmıştım onları duruyordu göndermedim kimseye valla kıramadım ısrar etti ne olur bana ver ne olur bana ver diye Onlar da bugün verdik onlar da gitti bu kümes boşaldı ee, bu kümes boşalmışken ne yapacağız dostlar buraya da e, bir şeyler getireceğiz oradaki ha buraya ne yapalım biliyor musunuz orayı büyük kümesi yavaştan büyük kümesi yavaştan boşalttık ya Burası da boşalmışken oradaki Warwick ve Sussex'leri zaten Sussex 3 tane mi 4 tane mi tavuk var fazla yok. Bir de Warwick'ler var 8-9 tane. Onları buraya getirelim tavukları. Sussex tavuklar da burada dursun. Warwick'lerle beraber. Orası biraz daha rahatlasın yani. Astrolotlar kalsın orada. Sadece. Evet güzel olur. O şekilde yapalım. Mavicilerimiz devam. Maviciler eee ba bazıların tüyleri tamamlandı dostlar. Ama hala tüysüz olanlar var. Böyle ufaktan da kendi işlerinden de tüy yeme var. İşte bunlar hep stresten, kalabalık beslemekten kaynaklı oluyor. Şunun arkası biraz yaraydı. Geçen oradan getirdikten sonra. Hala yara, yani orada yara olmuştu. Oraya bir kantoron yaptım. İyi güzel. Biraz düzelmiş kantoron yaptıktan sonra. Yara işlemlerinde kantoron kullanıyorum genelde dostlar. Bakın şunun kuyruğu hiç yenmemiş. Maşallah güzelcecik duruyor. Ne güzel maşallah nazar değmesin bunu da e, biliyorsunuz ayağında bir sakatlık vardı o yüzden getirdim burada düzelir diye ama düzelecek bir şey gibi durmuyor yani bunlar rah horozlar rahatsız etmesin diye buraya getirdim ama yine böyle bir yatıyor bak dur yani yürümede sıkıntı yok biraz topallayarak yürüyor bakın bak, topallayarak yürüyor yoksa hayvanın yemesinde içmesinde hiçbir sıkıntı yok ufakken bir bacakta bir sıkıntı olmuş benim ufakken üstüne mi çıktılar artık ne yaptılar Neyse. Şimdi bunlar da biraz hapis oldu. Ee, artık zaman oldukça geldikçe hepsini salacağız. Bunları da salacağız. Güzelce burada gezsinler. E, dolaşsınlar hayvanlar. Dediğim gibi zaten e, şöyle de bir projem var. Burayı böleceğim ikiye böyle. Karşıyı telle kapatacağız. Burayı telle kapatacağız. Üst zaten kapanacak. Ne olacak abi? Biz akşam giderken iki kümesi açık bırakacağız. Hayvanlar gün içinde rahatça gezecekler. Geldik mesela iki gün onlar mı gezdi? Kapat abi. İki gün onlar aç, iki gün onlar geçsin. Çıkıp gezip girecekler kendi yuvalarına inşallah. Planımız öyle. Burada da en son alttan gelen karışık sürümüz. Karışık sürüde neler var? İşte bramalar var. Bak bu da topallıyor görüyor musun? Sana ne oldu sana? Oluyor yani bu kadar hayvanın içinde illaki bir şeyler çıkıyor. Ama şu Orlando tepelerine bir tık canım sıkıldı ya. Çok güzel büyümüşlerdi. Çok güzel oldular. İki tane kaybettik. Biri yatıyor hala. Çözemedim. Ha, bir tane de burada var budak bak. Bu da en son bir tane çıkmıştı öyle koyduk. Bu da tavuğa benziyor. %90 tavuk bu da. Neyse yetişsin onların yanına alırız. Burada bramalarımız var. Bir, bir artı bir warveyimiz var. Bunlar da ekleme olacak yine. Bunlardan da şu an vermiyorum kimseye arkadaşlar. Çünkü ben videoyu çektikten sonra Instagram'a 10 tane mesaj geliyor. Videoyu izleyenler beni belki eskiden izlemeyenler yeni izleyenler genellikle görünce hemen abi satıyorum sanıyorlar satmıyorum <laughs> hemen yazıyorlar işte bunlar ne kadar bunlardan istiyorum bunlardan istiyorum şu an hiçbir yerde yani bu kümeslerde hiçbirinde e, sahiplendirme yapmıyorum dostlar bunların hepsi kendimize anaç yapacağız e, burada ne var dedik bir artı bir warvey'miz var warvey ekleyeceğiz diğerlerine su sekslerimiz var su tavuklar inşallah kayıpsız yaşadırız çünkü su çok kayıp yaşadım büyürken ha orada işte dört tane büyük kümesinde dört tane tavuk var sadece biz 20 tane tavuk yapacaktık sözde i̇şte evdeki hesap çarşıya uymuyor bazen su sağlıklı büyütürüz inşallah bramalarımız var bramalar güzel boyattı bazıları biraz tüyleri yanmış onların da iki tane blue astrolog var bu ikisi de tavuğa benziyor Sanırım tavuk gibi duruyor. Biraz daha büyüsün anlarız. O tavuk bunlar ya. Tavuk tavuk. Şu ikisi de tavuk. İkisi e, blue astrolop. Bir tane de orada siyah astrolopumuz var ufacık. O da tavuk sanırsam. Güzel. Tavuk eklemesi yapacağız abi. Astrolop da bu yıl inşallah bütün siparişlere yetişeceğiz. Geçen yıl biraz geç kaldık. Siparişlere yetişemedik. Çünkü az tavuğumuz vardı. Bu yıl daha sağlam giriyoruz. Yaklaşık burada da bırakmamız kaç tane? Eee... Kuramamız bir, 2 3 4 5 6 ya bir 6 7 tane falan bramamız var. Öyle bunlar da burada büyüyor. Güzel. Sıkıntı yok. Böyle. Burası da böyle devam ediyor dostlar. Lan büyü bak. Sen, sen bize lazımsın. İşte yarın pazar dostlar siz bu videoyu izlerken ben geleceğim. Pazar günü bayağıdır gelemiyorum. Sabahtan geleceğim akşama kadar bunlarla uğraşacağım bayağıdır dediğim gibi şey yapamıyoruz, ilgilenemiyoruz. Ya bu, bu yarın bu horozları bir ayırayım ben ya. Ben anlayamadım horozları bir ayırayım. Yani. diğerlerinde bak hiçbir şey yok, hastalık yok, hapşırma, tıksırma herhangi bir şey. Garip ya. Bak yatıyor, bir tanesi de yatıyor orada. Neden böyle oldu? Oluyor işte. tıksır hapşırıyor biri bak. Bak, ne oldu bak tıksırıyor hapşırıyor görüyor musun ya bu kuşlar bu kuşları anlamadım bakın kuşlar buradan girmiyor demek ki buraya bir tane bir de attım bu artık açıklık yok şurası var bir de burayı kapatacağım ya bakın şuradan giriyor olabilir kuşlar burayı kapatacağım telle normalde öyle boşlukları biz telle kapatmışız ama orayı unutmuşuz büyük ihtimalle oradan giriyor olabilir oğlum ne oldu sana ağaç kırıyorsun tıksırıyorsun ya bunlara da aşı yapacağız ama bak. Normalde hasta hayvana aşı yapılmaz dostlar. Bunlara olmadı yapmayız aşıyı. Bu hasta hayvana aşı olmaz. İşte bugün yumurtaları aldım biraz önce. Ee, aldım mı ya? İki tane Brahma. iki tane de Warwick'lerden aldım. İki Brahma, iki Warwick yumurta. Bunları da dolaba koyuyorum bu arada. Makineye atacağız. Makineye atacağız. Dolaba koyuyorum. Ee, bu arada makinede yumurta var. Size söylemedim ben. Biraz birikmişti dedim ya. Yumurtaları topladım. Bir 30-40 tane yumurtayı makineye attık. Bakalım çıkarsa çıkar. Yine böyle 2 branma 2 ondan yapıyor. Yani makineye bir 30-40 yumurta koyduk. Bunları da yine çıkan branma ve warbackleri biriktiriyorum. Bunları da atacağız. Susekser'i de attım aslında ama Susekser... Su boş çıkar arkadaşlar. Neden? Bunların orozu sıkıntılıydı. Ayağında problem vardı zaten biliyorsunuz. Herhangi bir çiftleşme olmamıştır. Artık bunlarınki yumurtasını yiyeceğim. Dur sen gurk musun yine? Geçen soğuttuk birini ama bu soğumamış. Bakın iki tane de su seksler de var. Güzel. Ay elim ısırdı bak. Cık. Ne yapıyorsun sen? Bunun altında da vardır ha. Dur. Bunu yine ortalığa çıkaracağız. Burada geçsin soğusun. Bir de su seksler de yapıyor yumurta. Bakın iki tane. Bunu ayrı koyacağım. Çünkü bunu yiyeceğiz. Nereye koysak bunu? Şurada dursun. Tamam. Bunlar yiyeceğiz. Olmadı o taraftan bir susek soros koyarız buraya. Bunların başına. Durumlar bu şekilde dostlar. Biraz fazla konuştum ama kusura bakmayın. Bugün böyle anlatmalı konuşmalı bir şey bir video olacak. Bir de geçelim arka tarafa. şöyle arka kümesimize geçelim. Bir de oradaki yarkalarımıza bakalım. Durum nedir? Benim de iş saati yaklaşıyor. Gideceğim. Ah. İş saatimiz yaklaşıyor. Bunların da bir bakalım durumları nedir? İşte bu kayıplar e, maalesef yaşanıyor dostlar. Ona yapacak hiçbir şey yok. Yani daha çok hayvan kaybeden arkadaşlarımız var. Yani biraz e, tavuk bakıyorsanız psikolojinizde direnci iyi olması yani psikolojik direnciniz iyi olması lazım. Bir anda bir geliyorsunuz kümeste 4 tane 5 tane hayvan ölü. Yani cidden insanın psikolojisini bozuyor. Onu net söyleyeyim. Kimle konuştuysam ya diyor bırakacağım bu işleri artık sinirim bozuluyor kafayı yiyorum. Yani psikolojik psikolojik sınırınız biraz yüksek olması lazım. Gerçekten tat kaçırıyor. Yani bir anda ölüyor bir de bu kuş grubu sıkıntılı. Kanatlı grubu çok sıkıntılı. Yani çok belli etmemeye çalışıyoruz ama bazen moralimiz çok bozuluyor. Bak daha bir hafta ol bir hafta oldu 4 çuval yem aldım bir çuval kaldı 4 çuval yemden bir çuval kaldı bir haftada yani bir haftada net dört çuvalı yiyorlar. Ye. Maşallah güzel boğazları sağlam yesinler bakalım yesinler onlar bize lazım boğazlar çok sağlam. Evet. Şöyle hani bütün tavukçularda vardır. Bakın, şu kapıdan içeri giriyorsunuz ya. Bütün bak tavuk besleyicilerinin hepsinde vardır. Şu hissiyat her zaman uyanır. <laughs> kapıdan girerken hemen bir yere bakar herkes. Ölen var mı? Bütün tavukçularda bu var arkadaşlar. Girdim hemen bir yere bakarsın. Ölen kalan var mı? Çünkü o kadar anlamsız zamanlarda, o kadar beklemediğiniz zamanda bir geliyorsunuz bir iki tane gitmiş. Yani bu klasiktir. Aman neyse. Maşallah. Nazar değmesin. Güzel. Ne oldu lan? Nereye geliyorum? lan? Ayağıma geliyor. Ya oğlum ya. Zıplama. Dediğim gibi yarın bir de fırça alacağım o kalın tel fırçalarda. Burayı bir fırça alacağız. Güzelce yapacağız. Ayrıyetten şunu söyleyeyim. ha. Dediğim gibi şu çitleri de yaptık aslında. Bu çitleri de yaptık. Böyle kaldı bir haftadır. Gelemediğimiz için. Bak nasıl sallanıyor rüzgardan. Onları sağlamlayacağız daha merak etmeyin. Şu an sallanıyor rüzgardan. Aralarda boşluk aslında. Rüzgar geçiyor. Kapalı olsa daha çok sallanacak demek ki. Yarın pazar sabahtan akşam kadar buradayım dedim. Burayı bitiriyorum. Sadece kapılar kaldı zaten. Bir burası bir orası. Hani i̇darelik bir palet koysak bile olur. Artık burayı da düzenleyeceğim. Bu güzel tavuklarımızı artık oraya salacağız. Hayvanlarımız dışarıda rahat rahat gezecekler. Aşı uygulamalarını da yapacağız. Maşallah tavuklarımız güzel oldu. Lütfen yorumlara bir maşallah alırsak seviniriz. Gerçekten çok nazar değiyor dostlar. Yani bu tavuk beslemede bilmiyorum. Ben önceden hiç nazara falan inanmazdım biliyor musunuz? Yani biraz şey geliyordu bana. Saçma geliyordu nazar muhabbeti. <laughs> Ama ben bu tavukçuluğa bir başladım. Abi cık, yok. Nazar diye bir şey varmış. Ve ben de döndüm yani düşüncemden. Ne yapıyorsun lan? Bıdık. Bak bunda kuyruğu çıkmış. Kuyruğu yoktu bunların. Bıdıklar işte burada da bir 2, 4, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 7, 8. 9 değil miydi ya? Allah Allah. Ben mi yanlış hatırlıyorum? 2, 4, 6, 7, 8. 9 tane e, Warwick var. Ama bunların 2-3 tanesini arkadaşa sözüm vardı. O da tavukçu. Ona vereceğim. Yani ondan daha önce almıştım ben. Öyle söyleyeyim. İşte 9, 3 çıkar ne kalır? 7 6 tane kalır. 5 tane de orada. 11 tane toplam borbeğimiz olacak. Güzel. Şu an bir yolu. Allah şuna bak maşallah. Ne güzel olmuşsun sen sen. Şu güzelliğine bakar mısınız? Geçen yıl mavi astrolop tavuğumuz yoktu. Size gösteremedim. O yüzden çoğu kişi siyah istedi. Siyah istedi ama emin olun bana maviler daha güzel geliyor ya. O desenleri falan. Yani şu an gördü siz bu tavukları ayırdığımda göreceksiniz net bir şekilde mavi takım yaptığımda. Çok kişi <laughs> çok kişi eminim mavi isteyecek. Artık mavi tavuğumuz da var. Bakar mısınız şunu güzelliğine. Tabii maviler böyle bakın daha koyu renkte de oluyor, açık mavi de oluyor. Yani tam bir standart olarak çıkmıyor her zaman. horozlarımız büyüyor. Daha Ta tam gelişmediler. Daha zamanları var. Burası bu şekilde. Bu bakayım. Hayır, hayır, hayır. Toz yapma. Aşırı toz oluyor burası ya. Toz yapma. Horozları da geçen gün, geçenki videoda demiştim ki horoz sahiplendirmesine başladık. Yani yaklaşık 7 8 tane oroz gitti. Yani göndermedik ama gidecek buradan 7 8 tane. 7 8 kişi yazdı oroz istiyorum diye. İşte Astrolop'ta Su seks'ti. Onları da göndereceğiz. Bu arada bu geçen bu beyazları soranlar olmuş. Bunlar beyaz Astrolop arkadaşlar. Bu sıplaşların altından bazen beyaz da atıyor. Gördüğünüz gibi beyaz. Ama ben beyaz Astrolop'u sevmiyorum. Böyle ligorin gibi. Ha boşuma gitmiyor. Astrolop dediğin siyah olur, mavi olur, sıplaş olur. Astrolop budur. Baksana bana böyle Ligorin gibi geliyor beyaz astrolu. Bak. Kuyruğu kalmamış ki onda. Beyaz astrolop bildiğin Ligorin gibi kalıyor. Geliyor. O yüzden ben sevmiyorum beyazını. İşte burayı da azaltacağız. Göndermeleri yapacağız artık. Çünkü burası kalabalık. Horozlar bakın. Çoğunun kuyruklar yeni yeni çıkıyor. Ee, bayağı Baya kuyruk yediler birbirlerinin. Horozlar atışacağız kapışacağız diye. Yani göndereceğiz. Ya yani gönderdiğim kişilerde de aklında problem olmasın. Bu kuyruklar çıkacak arkadaşlar. Böyle kalmayacak yani. Şu horoz şu oros böyle kalmayacak. Bu kuyruk büyüdüğünde görün bir de. Özellikle zaten size gönderdiğim de bu yoğunluktan kurtulmuş olacak oros. Sizde hayvan daha da rahat gelişecek. Yani buradan daha iyi gelişir sizde. Öyle söyleyeyim. toza bakar mısın ya? Of. Burada da buradan daha rahat gelişir sizde. Onun garantisini veriyorum. Aklınızda bir problem olmasın bakın. Burada kalabalıktan dolayı kuyruklar öyle kaldı. Bak nasıl kavga şeyler. Bu arada e, buradan e, mavici siyah siyah mavici orozları da ayıracağım 3-4 tane. Onlar biraz ufak olduğu için astrologlar baskınlık yapıyor. Mavici orozlardan şunları sahiplendireceğim arkadaşlar. Bakın mavici orozlar alttan hem siyah hem de blue şekilde çıkıyor. Şu blue'lar var ya şu mesela blue bak. Bunları sahiplendireceğim isteyen olursa. Tabi alttan blue değil de hem siyah hem blue atıyor. Bakın bunlar da kaliteli biliyorsunuz zaten yani orozlarımızda sıkıntı yok. Zaten siyahta kaç tane varmış? 1, 2, 3 4 tane 4 tane siyah orozumuz var. 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah orozumuz varmış. Şu özellikle mavicilere sahiplendireceğim. Bu nereden geldi? Allah Allah Bu şekilde bunlara da ee, bu hafta gönderemedik yoğunluktan, iş yoğunluğundan dolayı ama dediğim gibi huzura ve rahata kavuşuyorum. Artık 5.30'a çıkacağım. Hafta sonları veya hafta içi de gönderim yapabilirim. Gündüzleri sıcak. Hafta içi ne yapıyorum? Akşamdan veriyorum. Sabah sizin orada otogarda olmuş oluyor. Sabah gidip otobüsten alıyorsunuz dostlar. Ee, Splash horozumuz kaç taneymiş ya? Sıplaş bir taneymiş burada horoz. Zaten sıplaş fazla yok ki. Tavuk da fazla yok da. Allah Allah horoz bir tane miymiş? Enteresan. Evet sıplaş horoz bir tane. Sıkıntı yok. arka a, a, Diğer tarafta sıplaş horoz var. Aa dur. Yem bitmiş mi? Vallahi yemleri de bitmiş. Su. Yarın geleceğiz ama. Bir bakalım yine de. Su da az kalmış. O su tamamen bitmiş. Bunu bir alalım. Vallahi yem dayanmıyor size ha. İki tane kocaman 20 kiloluk şeyi dolduruyorum. iki gün gitmiyor ya. Oğlum bak. Obez olacaksınız. Obez. Diyet yapın biraz. Diyet. Hayvan ne anlar? Diyetten. Neyse dostlar. Ben şurada tavukların burada e, videoyu kapatayım artık. Hemen bunların da suyunu doldurayım. Suyunu yemini doldurayım. İşe gideceğim ben de. Yarın pazar yani. Sabahtan akşama kadar buradayım. İnşallah çok güzel bir video çekeriz size. Bugünlük video böyle. Bu kadar olsun. Bak burada e, splash. a dur. Dört tane splash tavuğumuz varmış burada. Çok güzel. Ben splashlara hiç odaklanmamıştım. Güzel güzel. Dört tane splash tavuğumuz var. E, bu alttan gelenlerden de iki tane gelse. Altı artı bir yaparız. Bir tane doğrusumuz var. Süper. Bir kümesi sıplaş yapacağız. Bir kümesi mavi yapacağız. E, siyahlar burada olacak zaten. Siyah stroplar. O tarafa da bir kümes mavi bir kümes siyah. Hatta iki kümes mavi yapacağız. Mavi de var baya tavuğumuz. Güzel abi süper. Sıkıntı yok. Dört tane de sıplaşımız varmış. Neyse dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.